Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda iki farklı Instagram hesabına toplamda 50.000 Instagram takipçi hilesi yapacağız. Ve bu işlemi sizler de çok kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Şu an Instagram takipçi hilesi yapacağımız hesaplara da geldik. Gördüğünüz gibi hesapta 2511 takipçi var. Diğer hesapta da 24.900 takipçi var. Takipçi kasma işlemlerini yapacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada hızlı üyelik bölümü var. Buradan kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduğunuz bilgilerle de giriş yap bölümünden giriş yapıyorsunuz. Şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımıza çıkan ilk hizmet TikTok takipçi hilesi ve fiyatı da oldukça uygun. Bu sistemde Instagram takipçi hilesi dışında diğer platformların da takipçi hilesini yapabiliyorsunuz. Bu butona tıkladığımızda gördüğünüz gibi tüm platformların takipçi hilesi açılıyor ve alta kaydırdıkça diğer hizmetleri de görüntüleyebiliyoruz. En alta kaydırdığımızda ücretsiz kategori var. İşte buradan ücretsiz Instagram izlenme hilesi ve ücretsiz Instagram beğeni hilesi de yapabilirsiniz. Bir de burada zaten ücretsiz Instagram takipçi hilesi de oluyor. Şu an bakımda, kısa süre sonra o da aktif edilecek. Şimdi ücretsiz kategoriyi de kullanacağız ama bundan önce ücretli Instagram takipçi hilesini yapalım. Burada gördüğünüz gibi seçenekler var arkadaşlar. Türk takipçi ya da garantili takipçi ya da organik takipçi ya da kadın takipçi. Ne istediğinizi siz kendiniz seçiyorsunuz. Ona göre alım yapıyorsunuz. Zaten detaylarda servis açıklamasında belirtilmiş. Örneğin ben bu servisi kullanacağım. Güncelleme özel, sorunsuz çalışır. Stabil, kaliteli ve eski hesaplar. Fiyatı da uygun. Gönderim yapmak için bu şekilde kullanıcı adını kopyalıyoruz. Şifre falan girmiyoruz. Video başında belirtmiştim. Evet, şu an kopyaladık. Bu hesaba 25.000 adet girelim. Diğer hesaba da 25.000 adet gireceğiz. Ve toplamda 50.000 takipçi hilesi yapmış olacağız. Sipariş oluştura bastım. Ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Bu hesaba da 25.000 adet sipariş giriyorum. Bu arada sizler isterseniz 1000 adet ya da 100.000 adet de girebilirsiniz. Burada belirtilmiş minimum veya maksimum, yani siz kendiniz seçiyorsunuz miktarı ne kadar istiyorsanız. Tekrardan sipariş oluştura bastım. Bu siparişimiz de alındı. Siparişlerin durumunu siparişler kısmından takip edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siparişlerimiz anlık olarak işleme alındı. Şu an devam etmekte yazıyorlar. Direkt başladılar gönderime. Gönderim devam ederken sizlere bakiye ekle kısmını da göstereyim. Bakiye ekle kısmından PayTR güvencesiyle 3D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İster banka ve kredi kartları ile yapabilirsiniz. Yani tüm banka ve kredi kartları geçerli arkadaşlar. Yurt içi yurt dışı hiç fark etmiyor. Yurt dışı ödeme bile aktif. İsterseniz de mobilcilik üzerinden havale veya EFT yaparak da yükleme yapabilirsiniz. Bir de şu an güzel bir kampanya mevcut. 1000 TL üzeri yüklemelere %15 bonus otomatik ekleniyor. Tekrardan siparişler kısmına geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siparişler tamamlandı olmuş bile. Hemen hesapları kontrol edelim.
Bu hesapta 2511 takipçi var. Sayfayı yenile yapıyorum. Ve 27.500 takipçi olmuş. Sistem bayağı hızlı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu hesapta da 24.900 takipçi var. Sayfayı yenile yapıyorum. Ve 50.000 takipçi oldu. Toplamda 1 dakikada 50.000 Instagram takipçi hilesi yapmış olduk arkadaşlar. Bu işlemi sizler de çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ücretsiz kategoriye de geldik. Hangisini istiyoruz? İlk önce onu seçeceğiz. İzlenme mi, beğeni mi? Örnek olarak şu an beğeniyi seçtim. Linkimizi yapıştırdık. Miktarda yazdık. Bizden gördüğünüz gibi ücret istemiyor. 0 TL 0 kuruş. Sipariş oluştura bastım. Ve siparişimiz alındı. İşte işlem bu kadar kolay arkadaşlar. İster ücretsiz ister ücretli Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.